Ozan nerede mi? Şaşırdım bir an. Kırmızı odaya kimi çağırdı Ozan?
Ozan beni kırmızı odadan kaçırdı ve buraya getirdi.
Kırmızı odadan hiç böyle getirebildiniz mi siz ha?
Aa, harbiden helal olsun ya.
Kırmızı odadan buraya mı geldi?
Doğru söylüyor.
Ya <laughs> koşuşa bak ya. Bizim şeklimiz var diyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
O kimin sesi? Burak'ın sesi değil mi o? E ne alaka?
Kaçım mı gelmiş?
Gideyim de Burak'ı
Burak gel, Burak gel, Burak gel.
Kanka bir şey söyle.
Şeyda'yı mı gönderdiler?
Hayır.
Şeyda da ya.
Şeyda nerede?
Gelecek.
Gelecek.
Gönderdiler değil mi lan?
Yo.
Geliyor, geliyor, gel otur.
Allah aşkına doğru söyle.
Gelecek.
Gönderdiler.
Niye yalan söyleyelim?
Gel. Gelsene kanka otur.
Dur, Şeyda.
gel. Oğlum tuvalete gitti.
Lavaboya gitti, lavaboya.
Tuvalete gitmedi değil mi?
Gel kanka.
Niye yalan söyleyelim?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Otursana az. Şimdi
Allah'ım şişti.
Şu, gel şöyle yanımıza gel, gel, gel. Şimdi ben bu kızlar evine geldim.
Ha.
Şeyda ile biraz konuştuk.
Ne konuştunuz lan?
Şeyden...
Söylemese
Tamam bir dümen var ortada.
Söylemese miydim?
Ha.
Anlat sen anlat. Benim anlatmam doğru olmaz.
Ne konuştunuz? Ne konuştunuz lan? İşte.
Tamam ya konuşuruz Şeyda'yla.
Tamam boş ver.
Ne konuştunuz oğlum? Söyle hadi.
Oğlum!
<laughs> Ayağıma bastın.
Ne konuştunuz?
Tamam bekle. Ben şimdi söylerim. Şeyda der ki işte bilerek yaptım falan.
Yok yok girme girme sen. Gelince Şeyda zaten bahane arıyor.
Aynen boş ver. Ben söylemiyorum.
Kanka çok da kötü muhabbet değil yani. Ama Ya mide bulandırır.
Ne?
Senin hani böyle...
Ne lan?
Sen takılırsın. Ben de takılırım mesela bu muhabbeti, anladın mı?
Ya O niyetle söylemedi yani.
Bir şey diyeceğim. Şu kadarını söyledikten
Ha, ne niyetle söyledi? Onun ne niyeti olabiliyor?
O niyetle söylemedi de sen şey yapıyorsun.
aynen. Ben mesela asla kabul edemem biliyor musun?
Ama daha önce de oldu ki
Benim için ayrılık sebebi. Ha, ne zaman yaptın öyle bir muhabbet?
Ben değil. Bu tarz aralarında olaylar oldu. Yine çözüldü.
Şeyda yaptım ben mesela asla kabul
ya kendini ön plana koyan bir muhabbet oldu da kanka ama.
Konuyu anlatacak mısınız? Ben şey mi, hayal dünyamda gezinmeye başlayayım.
Sen Şeyda'yla konuş istiyorsan.
Şimdi bizim anlatmamız şey olmaz, anladın mı?
Sen dümen falan zannediyorsun da çok da büyük mesele yok da ortada hani.
Ben söylemem.
Lan ne dedi söyleyinsene.
Ben söylemem.
Niye?
Ha,
yanlış anlar Şeyda.
Yavrucuğumun gözlüğü de oldu.
Başka tanık olan var mı konuya?
İkimiz işte burada oturuyordu, yok başka.
Git kendi konuş ya, de ki bir şey söylemişsin, o söyler zaten. Çok kötü bir şey değil gerçekten öyle. Hani biz biraz şaka şey yaptık da.
Selamünaleyküm.
Ya söylesek ama ben söylemeyeceğim sana.
Aleykümselam.
Oğlum art niyet koyuyorsun.
Bak
Şu an belki demez ama yarın öbür kritikte yine bir sinirlendiği zaman.
Ya Burak'ın ne işi var orada?
Oğlum sen söyle.
Ama benim kabul edeceğim bir şey değil yani.
Sen de abart, her şeyi abart.
Ozan kırmızı odadan beni buraya
Abartırım.
Şey her şeyi abartıyorsun ama.
getirdi.
Abartırım.
Kimsenin yapamadığını ben yaptım şeyde.
Selamünaleyküm.
Borcun abartıyorsun farkındasın.
Öyle bir şeklim var.
Merhaba. Bey, nasılsınız efendim?
Sus tamam.
Ozan. Ya Burak ne yapıyor?
İzin al robottan benim. Vallahi izin al. Tam bir şey olmaz. Verir verir.
Bence gitme şu an sıcağı sıcağına ne bileyim.
Ya abartma sen çok abartıyorsun. Kanka abartıyor. Abartıyor kanka o kadar da yok da sen.
Abartıyorum aynen.
Elif,
Oğlum bu kızlar çok tehlikeli kanka ya.
Yo.
Sedat'la alakalı bilmediğim üç şey söylerim.
Ben Burak'ı tanıdığım için
Sen git sor kanka.
Üç şey söyle.
benim Sedat'la ilgili bir şey yok canım.
Ne?
Nasıl yok?
Var.
Nasıl yok?
Var.
Ne diyorsun ya?
Nasıl yok?
Var.
Şaka şaka.
Bence sus bu aralar biz susalım böyle konular.
Bak üç şey söylerim.
güzel.
Söyle üç tane şey söylerim.
Hayırlı olsun Erhan.
Şey diyeceğim.
Ya hadi benim erkekler evine geldiğimi gördü.
Yok, yok, şey diyeceğim sana.
Tekrar buraya kaçsın.
Ne yok yok lan? Söyle.
O bu arada neden geldi biliyor musun? Bizi gördü. Kırmızı odadan beni aldı ya, kıskandı, koşa koşa geldi.
Tamam da benim de erkekler evine girdiğimi gördü şu anda. Tekrar koşsun gelsin o zaman buraya.
Sen git. Ay triplere bak.
Erkekler şey mi söylüyorsun?
Kaç?
Sen git bir şey söyleyeceğim. Git şu konuyu açıklık getir yanlış anlaşılma.
Sen git. Hayırdır de.
Ne oldu sen niye sözü yollamaya çalışıyorsun? Sen git.
Yollamaya çalış.
Anlat.
Robot.
Tamam anlat.
Burada mı oturuyordu o? İzin almak için.
Oğlum sen çok...
Robot.
Ben mi?
Çok kanka, İnanılmaz gerçekten.
Robot. Beni geri gönder evime. Ne yapacağım ben burada?
Neyse boş ver kanka, böyle biliyor musun? Yarın öbür gün biri bir şey der, onun peşine takılır.
Kaçarım. Bak gerçekten kaçarım.
Deli gibi seviyor.
Sen de yaparsın aynı
Yani tek derdi sensin ve Gerçekten şu...
Robot beni evime gönder.
Gel.
Konu biz değil. Sen kendi problemine yan. Şeyda burada neler söyledi.
Ne söyledin lan?
Açmıyorum ağzımı. Sinir ettin beni. Söyleyecektim söylemiyorum. Hak etmiyorsun sen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ne?
Sen de
Bir saniye.
Neyse kanka ya bizi biraz şey bırakabilir miyim? Yalnız bırakabilir miyim?
Bunlar hep aynı şeyi
Bir saniye, bir saniye.
Terbiyesizlik Bak içime kurt düşürüp şu an bizi yalnız
Oğlum ne yaptım? Bir şey söylemedim ki. Ben Elif'le
Evet Elif dedi ki Şeyda burada neler neler söyledi ben ağzımı açmıyorum dedi.
oğlum?
Şimdi Burak'ın içine kurt düştü.
Bilmediğin üç şeyi anlatacaksın.
Benim bilmediğim üç şey değil, bir şey bile yok.
İzin al, izin al kanka ama.
4 de olabilir.
Bir şey bile yok bilmediğim. Her şeyi biliyorum.
Belki beş.
Robottan
Belki beş.
Her şeyi biliyorum.
Robot.
Ne diyor bu ya? Üç şey.
Ya tamam benim yaptığım çok büyük terbiyesizlik, çok büyük ayıptı. Farkındayım. Kaçmaya hiç gerek yoktu. Ama 8 saat orada kameranın önünde yalvardıktan sonra gerçekten bir de sevgilimi göresim geldi. <laughs> Anlarsınız bu hallerden. Tamam ben de anlıyorum. Çok büyük terbiyesizlikti. Çok özür dilerim. Hiç gerek yoktu öyle kaçmaya etmeye. Vallahi özür dilerim. Erkekler evine gidebilir miyim?
Kaçtı kaçtı.
Aşkım.
Aşkım.
Bir şey diyeceğim. Sen burada ne söyledin Sedat'la Elif'e?
Ne söyledim? Ne söyledim?
Bir şey söylemişsin.
Ne söylemişim?
Elif ya kesinlikle ayrılık sebebi olabilecek bir şey olduğunu düşünüyorlar. Ne söyledin?
Bilmiyorum, söylemeleri lazım.
Aşkım işte söylemiyorlar. Git bir sevgilinle konuş, öğrenmen gerekiyor bu durumu diyorlar.
Mikrofonu kapatmışlar.
Ne durumunu öğrenmen gerekiyor Burak?
Şeyda'nın söylediği şey diyorlar.
Tatil olayıdır.
Tatil olayı değildir.
Tatile göndermem
Ben giderim ama onu gönder.
Tatil olayı ne?
Bu? Tatil olayı değil Tuğba yani.
Hayır be, gelsin diye yapıyorlar.
Öyle bir şey olsa söylerlerdi, anladın mı ya? Bir girme.
Ne bileyim.
Bilmiyorum ne söylediler.
Kime dedi bir girme diye?
Ben çok gerildim yani şu anda.
Niye?
Bilmiyorum yani. Bir de onlar ne bilebilir ki benimle ilgili bir şeyi.
Aşkım tam muhtemelen makara yaptılar. Neye gerildin sen ya?
Bilmiyorum yani. Senin sorman lazım.
Yalan lan.
Gülüyorlar bir de.
Esiyorsunuz.
Vallahi. Ulan Ben inanmadım orada <laughs> söylediklerine, şurada sordum iki
ya.
Ben senin yüz ifadeni gördüm Burak.
dakika.
Sizi dinledim, izledim. Anlıyor musun?
Ben Şeyda'nın yanındayım
Aşkım benim yüz ifademin sebebi şuydu. Ben oradan buraya kaçarak seni görmeye geldim.
Ya içime kurt düşürmeyin bile dedin ya. Dedin bunu.
Come to Dubai.
Come to Dubai.
Ne e'si ne? Onu anlamadım.
Bence Tansu çok haklı bu konuda şu an.
Tam gerginliğinin sebebini anlamadım.
Helal kızım, konuş be.
Kanka giremem şu an.
İşte.
Tamam makara yaptılar, ayak uydurdum bu kadar. Ne oldu oğlum? Sen neye gerildin 2 dakikada?
Çok akil bir insan yani. Ben
Ya da sen de şu an ayak mı uyduruyorsun? Öyle mi anlamam gerekiyor?
Yok.
Her söylediği çok doğru.
Evet Tansu ya bir şeyler söylüyor.
Saçma geldi, anladın mı?
Yok lan işte.
Ne saçma geldi?
Saçma geldi işte yani. Neyin saçma geldi? Saçma geldi.
Gerçekten mi? Aa.
Ulan tatlı tatlı takışıyoruz. Sen ne oluyor sana Allah aşkına ya?
Öyle sandım.
Ya yüz ifadeni gördüm, o cümleni duydum. Sonra kalkıp robota gittiğini gördüm.
Sevgilim.
Anladın mı? Bunu da görünce ne oluyor dedim yani.
Senin yanına gelmeye gidiyorum tekrar.
Tamam, sevgilimi görmeye geldim.
Sen şu an ne anlatıyorsun bana?
Gideceğim dedi.
Ya her an sana birisi bir şey söyleyecek ve moralim bozulacak diye geriliyorum, anlıyor musun?
Tamam.
Bebeğim, eğil bakayım.
Okey.
Mahir de robotun oralarda geziyor herhalde gelmek için.
Dans etme.
Gel Mahir gel.
Ay. Şiştim yemin ediyorum ya. Ay. Hala ne anlatıyorum? Seni görmek için 8 saattir orada kameranın önünde yalvarıyorum. Buraya geliyorum, kaçıyorum. Adamlar iki makara yapıyor, ayak uyduruyoruz. Tekrar buradan oraya seni görmek için gidiyorum. Daha ne anlatıyorsun bana hala? Neye darılacaksın, neye alınacaksın diyor. Geri zekalı mısın sen? Anlamıyorum ki ben ya.
Şakayla karışık söyledi. Burak da böyle inanır gibi oldu, sorgular gibi oldu. Bu da ona sinirlendi galiba. Ne gibi
Yani böyle bir şey de şakayla karışık söylenmez. Kimse de kusura bakmasın yani.
Bence Burak da dalga geçtiğini anladı.
Gelip de
Evet.
Kanka Burak da o yüzden mi bu şekilde durdu? İçime kurt düşürmeyin dedi, uzun bir süre baktı. Ya artık tanıyorum ya.
İçime kurt düşürmeyin dedi mi?
Ya kimse senden iyi tanıyamaz tabii. Böyle bir gerçek var ama şöyle bir şey var.
Şimdi senin bir tane meçin var ve ben gelip diyorum ki meçin hakkında sana bir şey söylesem ayrılma noktasına kadar gider.
Ama Burak da böyle şeyleri kanıp da bir anda böyle düşünecek bir adam değil yani. Değil ya.
Aynen o yüzden burada sürekli kapı pencereleri
Yok, değil. Yani şu an şu raddede olmaz. Daha yeni barışmışsınız ya bir anda böyle olayları kafasında büyütmez zannetmiyorum ben.
Yarın da erkeklere yaparız. Yarın.
Ama ifşa olacak şimdi. Ben Luka'ya yapsam şimdi mantıklı olur, inanır hemen. Rotinda da inanır, Luka da inanır.
Bugün kimse inanmaz. Başka bir şeyler buluruz.
Yavuz ne yaptığını sanıyorsun sen?
Evet.
Anlarlar artık kimse yapamayız. Belli olur.